Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye Büyük Millet Meclisi, CHP'nin çağrısı üzerine 25 Temmuz Salı günü olağanüstü toplanacak. Birleşmiş Milletler, Salı günü saat 15.00'te ekonomi gündemiyle olağanüstü toplanacak. Genel Kurulu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş yönetecek. Salı günü muhalefet partili milletvekillerinin tam kadro genel kurul salonunda olması bekleniyor. AK Parti grubu da önemli mazereti olmayan tüm milletvekillerini o gün Ankara'ya çağırdı. Aynı şekilde MHP'li milletvekillerinin de o gün mecliste hazır olmaları istendi. AK Parti milletvekilleri salı günü mecliste olacak ancak genel kurulda toplantı yeter sayısı aranırken yoklamaya katılmayacak. Muhalefet tarafından toplantı yeter sayısı olan 200 milletvekili bulunursa, AK Parti milletvekilleri bu durumda görüşmelere katılacak. Genel kurulda toplantı yeter sayısı bulunursa gündeme geçilecek ve CHP'nin ekonomiye ilişkin önerileri görüşülecek. Mecliste grubu bulunan siyasi parti temsilcileri de öneriler üzerine görüşlerini bildirecek.